Lilya'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Hiç sesimiz belli olmadı ki.
E ben kendi videomda konuğum o zaman. <laughs>
Arkadaşlar Enes getirirken biraz buruşturmuş. Şimdi ben hiç yeşilde olduğunu düşünmüyorum. Sadece rengini söyledi bana yeşil diye. Şimdi açıyorum.
Lilya'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Enes bana hediye veriyor. Ben ona hediye veriyorum. Yani hediye veriyorum.
Evet.
E ben kendi videomda konuğum o zaman. <laughs>
Evet. Sen yana alalım seni. Seni yana alalım.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Hediyelerini verdiler şu anda.
Ee,
Şuradan açacaksın. Şuradan açacaksın. Kapat. Kapat gözünü. Anahtarlık ama neli anahtarlık?
Kirli mi lan?
Hediye söylenir mi?
Boş ver.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Göster Enes.
Böyle bir şey.
Şimdi Enes kendi hediyesini puanlıyor. Hadi bakalım Enes, hediyene kaç puan verirsin? Nisa almış sana bunu.
Ee,
Sevindin mi?
Sevindim ve on üzerinden dokuz.
On üzerinden dokuz.
Evet.
Tamam.
Bunu da ben kendime aldım ama on üzerinden on.
Nisa Enes aldı demeliydin ama. Gel şimdi o zaman kendi hediyeni puanla.
Tamam. Bu arada buraya kesersin. Arkadaşlar Enes getirirken birazcık buruşturmuş. Şimdi ben hiç yeşilde olduğunu düşünmüyorum. Sadece rengini söyledi bana yeşil diye. Şimdi açıyorum.
Aç bakalım hediyene kaç puan vereceksin?
Şimdi burada güzel bir şeyler var.
Nisa çok güzelmiş.
Enes aldı bu arada.
Aa, evet. Tam çantana takmalık. Nasıl, sevdin mi?
Evet. Ben de ona öyle bir şey aldım. Kolalı aldım.
Hediyene kaç puan veriyorsun?
Onda.
Ben de senin hediyene onda on veriyorum. Enes'inkine de dokuz veriyorum. Ama biraz da bu kola.
Ama ne bileyim ben.
Hediyelerinizi verdiğinize göre bugünkü videomuz Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
sona erdi. Görüşürüz.